Üçüncü Lig birinci Grup ekiplerinden Nevşehir Belediyespor Teknik Direktör Özgür Zengin'in nezaretinde Antalya kampında ikinci yarı hazırlıklarına devam ediyor. Teknik Direktör Özgür Zengin'in raporu doğrultusunda transfer çalışmalarına devam eden Nevşehir Belediyespor yönetimi, Menemen Belediyespor'dan golcü oyuncu Vedat Erçin, Sivas Belediyespor'dan ön libero Cumhur Yılmaz Türk, Yomra Spor'dan sağ kanat oyuncusu Fatih Kıran, Menemen Spor'dan sol bek oyuncusu Süleyman Selak ve İskenderun Futbol Kulübü'nden on numara mevkiine Buğra Temel'i renklerine bağladı. Antalya kampında kırmızı beyazlı kadroya dahil edilen beş futbolcunun takımla birlikte uyum içerisinde çalışmaları teknik kadro ve yönetimin yüzünü güldürdü. Teknik direktörümüz Özgür Zengin yönetiminde ikinci yarı Antalya kampı yarın sabah saatlerinde yapılacak olan takım halinde toparlanma antrenmanının ardından Antalya kampı son bulacak. on Ocak tarihinde başlayan Antalya kampının bitmesinin ardından iki gün izin kullanacak. Kırmızı beyazlı ekip yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir Cuma günü Nevşehir'de toplanacak. Nevşehir Belediyespor yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir Perşembe günü karşılaşacağı Fatsa Spor deplasmanına hazırlanacak.